İyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, bir sorum olacaktı hocama.
Buyurun. Elbette.
Ee, şimdi hocam sadaka veriyoruz bazen başımızın gözümüzün sadakası olsun diye.
Evet.
Hı hı.
Ee, peki bu verdiğimiz sadakalar e, bizi başımıza gelebilecek olan kötülüklerden, kötü olaylara karşı korur mu? Yani kaderimize tesir eder mi acaba?
Evet. Şimdi kader, kader iki türlü.
Teşekkür ederiz hocam. Güzel bir soru.
Kader iki türlü. Bakın kaderin birini biz yazıyoruz. Kaderin birini biz yazıyoruz. Diğerini Allah yazıyor. İnsan kaderini yazar mı? Yazar. Şöyle yazar. Evlilikten misal verelim.
Hı hı.
Ee, sizin gönlünüzde bir eş hayali var.
Hı hı.
Ee, bir erkeğin gönlünde de bir eş hayali var. Bu hayallerinin doğrultusunda adımlar atıyor, arayışa giriyor. Fakat bu arayış içerisinde kendi elinde olmadan karşısına biri çıkıyor.
Doğru.
O karşısına çıkandaki o özellikleri gördüğü için elektrik alıyor.
<chuckles> Şu meşhur elektrik meselesi.
İşte anlaşıyorlar, ünsiyet kesbediyorlar vesaire ve evleniyorlar. Şimdi burada e, kendisi istediğiyle mi evlendi? Allah'ın istediğiyle mi evlendi?
Kader mi yazmıştı?
Kader mi yazdı? Şimdi burada ikisi de var.
Hı hı.
Ee, biri Vanlı olsun, biri Edirneli olsun.
Hı hı.
Van'daki e, kızın babası çıkıyor, geliyor diyelim ki İstanbul'a çalışmaya.
Hı hı.
Çocuğunu da buraya getiriyor, okutmaya, buraya yerleşiyorlar. Edirne'deki de geliyor, burada bir işe giriyor. Onun da oğlu efendim okulda okuyor derken aynı mahallede bunlar buluşuyorlar.
Buluşuyorlar.
Şimdi Edirne'den, Van'dan bunları getiren kendileri mi, kaderleri mi?
Hı hı. Hangisi hocam?
Kaderleri.
Kaderleri mi?
Kaderler, kader çizgisi, daha doğrusu o anne babalar kendileri iradesiyle seçti ama or- orada senin herhangi bir inisiyatifin yok, seçeneğin yok yani. Sen istemeden Van'dan da geliyorsun buraya. Baban getirdi seni, ailen getirdi. O da Edirne'den geldi. Ama bunları getiren Allahu Teala, kader. Siz orada karşılaştınız.
Hı hı.
Seçimi yapan kimsiniz? Sizsiniz.
Biziz. Hı hı.
O zaman evliliğin içinde hem kader var, yazgı var, hem de sizin iradeniz var.
Hı hı.
Niyetinizin karşılığını alıyorsunuz. Neden ondan etkilendin? Neden onu sevdin? Çünkü senin ölçülerin o, ilkelerin o. Allah da onun bir benzeri sana denk getirdi.
Hı hı.
Bazen seçiyorsun, aa, bu olmalı diyorsun. Ağlıyorsun, sızlıyorsun, annen karşı çıkıyor, baban karşı çıkıyor, toplum karşı çıkıyor vesaire. Tutuyorlar, sizi ayırıyorlar.
Hı hı. Şimdi bu ne hocam?
Şimdi bu da, bu da kader.
Kader mi? Hı hı.
Bu da senin elinde değil ki. Hani gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
Yani nasip demiş, doğru.
Bu evlilik de çok net anlaşılıyor. Ama Kader öyle bir mesele ki bunu anlatmak, anlatabilmek çok zor. Onu bir şair şöyle diyor, Necip Fazıl'ın sanıyorum. Kader beyaz üstüne sütle yazılmış yazı, gel ayır ayırabilirsen sen beyazdan beyazı.
Ay ne kadar hoş.
Ya
O kadar güzel anlatıyor ki.
evet, beyazın üstüne sütle yazılmış.
Hı hı.
Hangisi süt, hangisi beyaz?
Süt, hangisi yazı?
Kader böyle bir şey yani. Onun için biz de tabii kaderimizi bilmiyoruz. Bilmediğimiz için doğrusunu yapmak lazım. Sadaka verince bu değişiyor mu? Sadaka vermesine bağlı bir kaderi var onun.
Hı hı.
Bu sadakayı verirse o kaderinde başına gelecek bela def olacak yazmış.
Hı hı.
Sadakayı vermezse o bela gelecek yazmış. İşte orada sadakayı vermek vermemek senin elinde.
Hı hı.
İkisi de yazılı.
İki kapı var sana.
Rızkın da öyle. Helalden yazılmış, haramdan yazılmış.
Haram.
Helalden gidersen onu alacaksın, helale gitmezsen aynı rızık haramdan gelecek. Bak, değişmez. Ben bu harama gitmeseydim bunu elde edemezdim diyen yan, yanılıyor. Neden? Çünkü orada da var, helalinden var. Çok güzel anlatıyor bu misal. Hazreti Ali Efendimiz bir yere girerken devesini tutsun diye bir adamı çağırıyor. Boş gezen bir adamı çağırıyor. Gel kardeşim diyor, şu deveyi tut, benim işlerim var içeride, geleceğim diyor. Çadıra giriyor, işlerini hallediyor. Çıkarken de şöyle elini cebine atıyor, diyor ki şu adama iki dinar vereyim diyor.
Hı hı.
Fakat dışarı çıkıyor, ne deve var ne adam.
Kimse yok.
Kimse yok. Allah Allah, devem nerede? Orada başıboş geziyor. Gidiyor bakıyor, yuları yok. Yuları nerede? Yular yok. Gidiyor pazara bir yular alacak. Kendi devesinin yuları. Allah Allah. Kim getirdi? Az önce bir adam getirdi, sattı. Kaça sattı? İki dinara sattı. Ben ona helalinden iki dinar verecektim zaten diyor. Ama sabretmedi, tuttu.
Harama göz.
Hırsızlık yaptı. Hiç değişmiyor bakın, rızkımız da değişmiyor. Onun için kaderde varsa gelecek o sana. Orada helalinden gitmek lazım, sabretmek lazım. Ee, rızık meselesi, kader meselesi böyle. Senin sadakayla belayı def edersin. Sadaka başka ne yapar? Sadaka ağzı dualı insanlardan senin için dua almana sebep olur. Sen beceremediğin pek çok işi onlar sebebiyle Allah sana yardım eder de halledersin.
Hı hı.
Sadaka çok vesile olur tabii.
Vesile olur yani senin bereketine de.